Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Brawl Stars, Brawl Stars. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yes. Yes. Nefesimi ah savaş kutusu inşallah karakter çık- çıkabilir mi bilmiyorum. İki öğe. Neden çıkmıyorsun? Neden? Neden, neden, neden? Arkadaş sese gelmi. <laughs> Ya sese gel. Neyse. Bugün Brawl Stars'ta abi ne yapacağız ben bilmiyorum. Hala Adopt Me'deki yaptığımız yap. Ee, ne yapılacak, ne yapacağız bilmiyorum acaba. Neler yapacağız? Bunu da bilmiyorum. Bu sefer tek hesaplaşmada oynuyorum. Riske girdim. Biraz da olmadım sizce, riske girdim.
Hello, hello, hello.
Hadi bakalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bık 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 bık. Allah geliyorlar bana, geldi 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 ya. Bak kötü olur. Bunu bizim çekeyim şuradan. Allah! Allah! Allah Allah Allah. Ben şöyle. Arkadaşlar bu arada böyle sese gelmelere falan böyle inanmayın, belki gerçek değillerdir. Ondan yani size arkadaşlık isteği atan bir sese gel. Bir düşünün bakalım. Allah üstüme düşecek. İnşallah üstüme. Bak birbirimizle ya, biz kardeş olmamız lazım bizim. Oh. Aha hesaplaşma. İnşallah kazanır. Bir, bir. Allah Primo'ymuş o da. Benim ultim geldi. Hadi. Yes. Riske girdim ve kazandım. Bir numarası. Rütbe sekiz. Bu arada artık para da veriyor. Hmm. Din din. Oh para da aldım her şeye. yüz doksan dokuz kupa ne ara olduk be.
Haberlerden şöyle bir şeylere baktığımızda din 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 din. Burada yeni karakter mi geldiydi? Neydi? Ben tek hesaplaşmada tekrar. Bu sefer birinci olamayacağım. Çift zafer iki kez. Aa, orada.
Pedals to the metal.
Oha, bana mı geliyor? Bana geliyor. Bana bana bana. Gelme bana ana. Bana ana. Çok kötü oynuyor abi. Bittik. Bitti. Oo. Fena fena. Adam fenaydı ya. İki mi? <laughs> İki hiç vermeyeydin. Vermeyeydin daha iyi. Bununla oynamak gerçekten çok iyi. Çift hesaplaşmada. Ama tek hesaplaşmada olmuyor. Aha, orada.
Rosa is my name, Botany's my game.
Benim canım senden yüksek, ben seni alırım. Gel bakalım. Oo, aldım seni, aldım ya. Aldım bile. Aldım bile. Aa, oha mit. Ne ara geldin ya? Ee, iki kupa iki kupadır. Dı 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 dın dı dı dı. Dı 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 dın dı dı dı. Dı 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 dın. Dı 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 dı. Yaşa sen. Hadi bakalım. Tek hesaplaşmada. Bu arada bu video kısa olacak. Yani bu da son hesaplaşmamız olabilir. Çünkü zaten neyse. Dırın. yedi kişi bu. on kişi de bulundu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Her, her savaşçı kendine karşı.
Hello, hello, hello.
Din di di di. Sanki seni görmüyorum. Orada aldın her şeyi tabii. El Primo'yu da hemen öyle hemen daha şey yaptınız ya. Adam bir şey yapar. Puh. Yani sıkıldım be. Oh, bu sefer yirmi iki verdi.
Rosa is my name, Botany's my game.
Pekala, bu Brawl Stars videosunu da sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.